Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bana sık sık sorduğunuz sorulara cevaben sizlere daha önce de söz verdiğim gibi kullandığınız, kullandığımız airfryer'larda sık sık yaptığımız hataları ve daha sağlıklı kullanım için neler yapmamız gerektiği ile ilgili video hazırladım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve AirFryer kullanan diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten sizler için önemli şeyler var. AirFryer artık birçoğumuzun evine girdi ve yoğun bir şekilde kullanıyoruz. En faydalı özelliklerinden birisi de neredeyse hiç yağ kullanmıyoruz. Peki sadece yağ kullanmamak sağlıklı olmamız için yeterli mi? Bu cihazları yanlış kullanırsak ne gibi sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliriz? Nasıl kullanırsak daha lezzetli yemekler yapabiliriz? Bunları konuşalım istiyorum. Bu arada videoyu izledikten sonra lütfen yorumlara şehrinizi ve varsa sizin cihazınızdaki hangi özelliğinden memnun olup ya da olmadığınızı yazabilirsiniz. Böylece bizler de sizler sayesinde deneyim elde etmiş oluruz. Şimdiden teşekkürler. Kahveniz, çayınız hazırsa başlayabiliriz. Serap bize sordu ve dedi ki, Airfryer'ımda pişirme kağıdı ya da folyo kullanabilir miyim? Serap, şimdi size sayacağım nedenlerden dolayı Airfryer'ınızda pişirme kağıdı veya folyo kullanmayı öner-, önermiyoruz. bir. Sepetin tabanını kaplarsanız Airfryer'ın içindeki hava akışı azalır. Bu Airfryer'ınızın pişirme performansının düşmesine neden olur. iki. Yağın, yağ ve kirin toplandığı tavanın altına pişirme kağıdı veya folyo koyduğunuzda hava akışı kesintiye uğrar ve iyi bir pişirme sonucu elde etmezsiniz. üç. Airfryer'ınıza yiyecek koymadan pişirme kağıdı ya da folyo koyarsanız pişirme kağıdı veya alüminyum folyo ısıtıcıya çekilip yanabilir. Bunlara dikkat edin lütfen. Gelelim sıradaki soru Murat'ın sorusuna. Murat bize der ki, AirFryer neden plastik kokusu yapar? Murat, pişirme sırasında Airfryer'ından pişirme kokusu geldiğini fark ettiysen nedenini ve nasıl gidereceğini öğrenmek için şunları yap. Airfryer'ın muhafazası ve iç çekmecesi plastikten yapılmıştır. Tava ve sepet P T F E kaplamadır. AirFryer iki yüz dereceye kadar ulaştığından bu parçalar cihazın ilk kullanımı sırasında koku yayabilir. Peki plastik kokusuna da gidebilirsin. bir. Temizlik öncesinde Airfryer'inizi yaklaşık otuz dakika soğumaya bırak.
iki. Sepeti çıkar ve çekmeceyi bulaşık deterjanı ve su kullanarak nemli bir bez veya süngerle temizle. Not: Cihaza zarar verebileceği için mutfak metal aletleri veya aşındırıcı temizlik malzemeleri kullanma. üç. Sepeti veya çekmeceyi tekrar AirFryer'ın içine yerleştir. dört. Cihazı prize tak. beş. İçine yiyecek koymadan zamanlayıcıyı maksimum süreye ve sıcaklığı iki yüz dereceye ayarla. altı. AirFryer'ı çalıştır ve süre dolana kadar bekle. Evet, Tufan'ın sorusu. AirFryer'ımda ne tür yemekler pişirebilirim? AirFryer çok çeşitli malzemeler ve lezzetli yemekler pişirmenizi sağlayan çok yönlü bir pişirme cihazıdır. AirFryer'ınızla yapabileceğiniz yemekler: kızartma, kavurma, ızgara, pişirme, tost ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Maksimum rahatlık için dondurulmuş yiyecekleri pişirebilir ve hazırladığınız yiyecekleri yeniden ısıtabilirsiniz. Tavuk, kırmızı et ve balığın yanı sıra genellikle kızartılarak, ızgara yapılarak veya kavrularak hazırlanan başka pek çok yemeğin tadı AirFryer'ınızda yapıldığında lezzetli olur. Ayrıca pane harcına bulanmış yiyecekler de pane harcına bir miktar yağ eklenerek AirFryer'ınızda hazırlanabilir. Ayrıca sebzeler, ızgara yapılabilen tüm sebzeler, kabak, mısır ya da biber gibi AirFryer'ınızda hazırlanabilir. Dondurulmuş yiyecekler, dondurulmuş atıştırmalıklar AirFryer'ınızda olduğu gibi hazırlanabilir. Cihazı hazırlamadan önce dondurulmuş yiyeceklerin buzlarının çözülmesi gerek yoktur. Dondurulmuş yiyecekler biraz daha uzun bir hazırlama süresi gerektirir. Ancak bu durum elde edilen sonucu etkilemez. Sıcaklık kontrolü her bir yiyecek için en uygun ayarı seçebilmenizi sağlar. Pişirilmiş atıştırmalıklar. AirFryer'ınızda ekmeğin veya ev yapımı pizzanın yanı sıra kekler, tartlar ve muffinler hazırlayabilirsiniz. Geldik Melda'nın sorusuna. Melda bize der ki, AirFryer'ımı önceden ısıtmam gerekli mi? AirFryer'ınızı önceden ısıtmanız gerekmez. Malzemeleri önceden ısıtmadan anında sepete koyabilirsiniz. AirFryer'ımda yağı nasıl ve ne zaman kullanmalıyım? AirFryer'ınızda yiyecekleri pişirmek ve kızartmak için yağ gerekmez. Taze soyulmuş patates veya tavuk gibi taze meyveleri hazırlarken doğrudan yağ eklemek çıtır bir katman oluşturabilir ve yemeğinizin genel tadını arttırabilir. Burada bir dipnot geçmek isterim. AirFryer'ın tavasına asla yağ dökmeyin. Asla. Buranın sorusu, hangi yağ türü kullanılabilir?
Airfryer'ınızda her türlü ızgara, pişirme, fırınlama veya kızartma yağını kullanabilirsiniz. Bunların yanı sıra hayvansal yağ da kullanabilirsiniz. Unutmayın, sadece malzemelere yağ, yağ ekleyin. Doğrudan airfryer'ınızın tavasına yağ eklemeyin. Dondurulmuş patates kızartması, tavuk pane, sigara böreği gibi önceden kızartılmış yiyecekler için ekstra yağ gerekmez. Yüksek sıcaklıklarda yanabileceğinden lütfen soğuk sıkım yağları kullanmayın. Gelelim Ceyda'nın sorusuna. Ceyda bize der ki, ev yapımı patates yemeklerinden patates kızartması gibi yağ, yağ eklemeli miyim? Patatesleri soyun ve istediğiniz şekilde kesin. Patatesleri en az otuz dakika bir kasenin içinde suda bekletin. Ardından çıkarın ve kağıt havluyla kurulayın. Yani tıpkı bildiğiniz gibi. Bir kaseye yarım yemek kaşığı yağ koyun. Patatesleri kaseye ekleyip üstleri yağ ile kaplanana kadar karıştırın. Bir mutfak aleti veya ellerinizi kullanarak patatesleri airfryer'ınızın sepetine koyun. Afiyet olsun. Gelelim Deniz'in sorusuna. Deniz bize der ki, daha büyük malzemelere yağ eklenmesi, örneğin but veya et. Gerekiyorsa yiyeceğin dışını kağıt havluyla kurulayın. Yiyeceğin dışına fırçayla hafifçe sürün veya yağ spreyi kullanın. Yalnızca bir kat yağlayın. Sıcak havayla pişirme işlemi esnasında fazla yağ airfryer'ınızın hazinesine damlayacaktır. Mine bize der ki, galeta unu içeren ev yapımı yiyeceklerde yağ eklemeli miyim? Yiyeceği galeta ununa bulamadan önce galeta ununun içine yağ ekleyerek karıştırın. Ya da yiyeceği galeta ununa buladıktan sonra sprey fırça ile üzerine biraz yağlayın. İpucu, etin dış kısmını yağlamak yerine kırmızı eti veya beyaz eti marine edebilirsiniz. Başarılı sonuçlar elde edeceksinizdir. Evet arkadaşlar, bu videoda evdeki airfryer'ınızı nasıl sağlıklı kullanabiliriz fikirlerini paylaştım sizinle. AirFryer kullanan bir tanıdığınızla bu videoyu paylaşabilir. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basabilir. Daha sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.